Sen gittin, ayrılık rüzgarı içime dağlar. Bahar dolu kırlarda şimdi bir hazan ağlar. Bahçemde güller soldu, açmıyor tomurcuklar. Bu öyle bir sonbahar ve gözümde yaşlar var. Papatyalar buruşmuş artık sen yoksun diye. Kara dumanlar çökmüş o yemyeşil vadiye. Sensizliğin engeli bağladı tüm hayatı. Konuşmuyor yele karşı yarışan gönül atı. Bize göz kırpan mehtap şimdi artık bir kaçak. Kara yel döndürüyor her şeyi salkım saçak. Kubbe-i elvanımı kaplamış kızıl örtü. Ne çağlayanlarda var, ne göklerde gürültü. Camiler boş, ezansız, semalarsa matemli. Rahmete hasret kaldım, sen buradan gideli. Yeter artık sevdiğim çektirdiğin bu cefa. Beklemek kader mi ki yoldan gelmedin hala? Aldığım nefesimdin, hayatımdın, canımdın. Kalmadı güzellikler, güzellik sultanımdın. Ayım, günüm doğmuyor ardından gitti gider. Sensiz dünya zindan suna boylum gel yeter. Bir şafak müjdesi ol, gel gülelim yeniden. Taç yapayım başına peygamber çiçeğinden. Gel artık mor sümbülle dolsun karlı dağlarım, açılsın meydan yeri, çekilsin halaylarım. Kopuzlarda destanım söylesin dilden dile. Kavim kardeş kavuşsun tel örgüsüz bir ile. Yıllardır bağrımın sıcağında sakladığım, benim gibi aşkından yanan solan bayrağım dalgalansın yurdumun üstünde dileyince. Nur içinde parlasın hilalim gündüz gece. Bir şafak müjdesi ol, gel gülelim yeniden. Rodop'ta ve Kafkas'ta, Tibet'te ve her yerde parçalansın ufkumda gerili kızıl perde. Dirilsin steplerde ezan sesi yeniden. Gel benim hürriyetim, ayrı yaşanmaz senden.
Al kanımızın aksinde inmiş gökten yere, bütünleşmiş bu hilalde bayrak ve minare. Yaşamayı hilalin yaşaması bilmişiz, kanımızla susuz toprağa hayat vermişiz. Allah için siper olmuş göğsümüz salibe, şüheda fışkırmış hilal gibi kubbe kubbe. Dinmez semalara yükselen ezan seslerin, yaşadıkça hilali yükselen kubbelerin. Vatan, ölmeye hazırız, yeter ki yükselsin şehadet parmakları gibi minarelerin.